Evet arkadaşlar, bayram kampanyalarımız devam ediyor. Araç satışlarımız devam ediyor. Takas yapıyoruz. Her şekilde her bütçeye uygun araçlarımız var. Modelli modelsiz. Uygun fiyatlara yarı peşinat, yarı vade yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu araçlarımıza bakalım. Elimizde bir adet taktağımız var. Tertemiz, sıfır ayarında. Bağ bahçe için. Bir tane BMW'miz var. Gördüğünüz gibi efsane. Yeni kasa, yeni göğüs. Full orijinal. Dost işi. <coughs> Elimizde 2013 model Fiorina'mız var. 1.3 Multijet. Arabamız orijinal. Tam ekonomik bir aile arabası. Arkasında yine hatasız bir Toros'umuz var. Boyası dahi yok. Etiketler üzerinde. Şuradan geçelim. 91 model arkadaşlar bu Toros'umuz. İki parça boyası var. Full orijinal. Uygun fiyatımız. Yarı vade yarı peşinatlarımız devam ediyor. Elimizde bir tane Escort 95 model. Bu da bir fırsat aracı. Arayanlar için yardımcı olurum. Ayağını yerden keser. Hiçbir sıkıntısı yok. Yürüyen aksamı kusursuzdur arkadaşlar. Vizelerimiz hepsinde vizesi olsun. Bütün eksiklerin hepsini gidermekteyiz. Elimizde yine bir RNI var. 98 model. Hatasız bir araba. Birkaç lokal boyası var. Değişeni yok. RNI 98 model. Hatasız ayarında. Evet, yine bir fırsat aracı. Flash. Aracımız Flash 90 model. Vizesi sıfır yapıldı. Yürüyen aksamı kusursuz. Çatlağı patlağı yok. Öyle araçlarla karşılaşmadım arkadaşlar. Uygun fiyatımını da şuradan bir de şu sıradan gösterelim. Evet, yine 85 model Station Renault. Gördüğünüz gibi boyası sıfır, vizesi yeni, motoru çok güzel, kusursuz. Bu da bir fırsat aracı. Yine bir Toros'umuz 91 model. Bu aracımız da hatasız, çok temiz ayarında. 2007 model Clio. Arkadaşlar 2007 model bu yeni göğüs bildiğiniz gibi. Bak yeni burun bilenler bir Clio. Bu arabamızın vizesi sıfır. Klimamız aktif, hidrolik var, cam otomatiklerimiz var. Bütün hepsi full. Gene burada bir Megane birimiz var.
Bura 1.6.
1.6 bu. Tutulanı bilenler bilir. 1.6 Megane 1. Vizemiz sıfır, hatasız bir araba arkadaşlar. Megane 1 çok tutulan bir araba. Yine 2000 model Siena'mız 1.4 L.
1.4.
1.4 L bu arabamız da çok tutulan, hidrolik olsun hepsi full. Yine burada bu Opel yumurta kasa.
Ama Accent.
Pardon, Accent'imiz yumurta kasa en tutulan modelimiz. Bilenler tadını bilir bunun. Çok güzel bir araba yumurta kasa tutulan. Gene bir burada bir Polo. Volkswagen'in vazgeçilmez Polo'su. Bu aracımızda da arkadaşlar <coughs> vizemiz yeni. Kilometremiz 220 binde. Kilometresi de düşük. Çok güzel bir araç. Uygun fiyatlara bunları veriyoruz arkadaşlar. Burada yine Accent.
Elantra.
Elantra'mız var burada. 95 model Elantra, 4 cam otomatik. Bu arabamız full. Elantra vizesi de sıfır. Gördüğünüz gibi elimize her araçtan veriyoruz. Burada gene bir çekicimiz var. Gösterelim. Arkadaşlar 2005 model 1.8 Pardon 2.8 bu tutulan turbo dizel 2.8 arkadaşlar gördüğünüz gibi çok temiz.
2.8.
Bunun da vizesini biz yeni yaptırdık. Kusursuz bir araba.
Lastikler sıfır.
4 lastiği sıfır aldım, kendim aldım.
Bu araç takası açıktır.
Takas her şekilde araçlarla değerlendirme yaparız. Burada yine bir bahçelerin vazgeçilmez ekmek teknesi var. Kasasını gördüğünüz gibi. İçine ne atarsan at. Yani dağı götür yani. Odun matan, kömür matan. Çok güzel. Levent, Nissan motorlu bu arabamız. Bunda hidrolik de var arkadaşlar. Çok tutulan bir arabamız. Nissan motorlu sağlam. Bu da takas olur her şekilde. Yerimiz Konya Ilgın. Adıgüzel Auto. Alıcısına şimdi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Konya Ilgın.